Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, video çekeceğiz tabii ki de ve Brawl Stars videosu. Arkadaşlar bu benim yan hesap bu arada. Ana hesaba gitmiş çünkü ana hesapta bütün sayıyı doldurdum. Ana hesabı Dog çıktı. Ana hesapta bu arkadaşlar. Bakın Dog çıktı. Adım Azı Emin çünkü bir Azerbaycanlıyım. Bunu bin sekiz yüz elli yapılacak. Orada başkan yardımcısıyım bu arada. Neredeyim lan ben? Lan ben neredeyim? Ha burada. Başkan yardımcısı. Yalvar yakar. Oldum artık başkan yardımcısı. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii de e, ya, hmm, neydi adı ya? Neydi? Ha, biraz ses videosu çekeceğiz. Aydın burada arkadaş ekleyebilir. Arkadaşlar bu arada e, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi siz bana yorumlarda e, ne yorumlarda görev yazarsınız. E, ben de o görevleri yapmaya çalışırım. Bakın karakterler böyle. Hmm, hangi karakterleri yüksek? Hadi bununla girelim. Ortak kararıma girelim. Ay ya hayır. Neyse girdik bununla bakalım. Hesaplaşmaya girecektim de neyse. Bu arada ben bütün story, bütün story'sini, bütün sezonu bitirdim. Ee, efsaneviden ne çıkmıştı ne çıkmıştı ya? Ha, El Rudo Dragon Primo çıkmıştı. El Rudo Dragon Primo, El Rudo Dragon mu bilmiyorum ama onun kostümü çıkmıştı. Yani onun oyun dondu. Aa yazık ya. Merhaba. Bir tane de benimle koltuk kalmış. Lan. Galiba artık boto. Bot oynuyor. Uuu, aksar basamadım ya. Bak bu adam güzel oynamıyor. Ya zaten bitti oyun ya. Bu da bot zaten. Hayra. Tabi efendim. Hayra. Hayra hayra. Ben daha kupalara gelmedim hayra ile oynayayım. Aa, vurma. Vurmasana. He. Ben seni öyle bir alırım ki. Öyle bir alırım ki. Gel buraya. Sen benim kankamı öldürdün. Sen zaten kolay lokmasın. Aksi bitti mi? Yok ya bitmemiş. O zaman böyle yapacağız.
Back on the grind.
O bu tarafa atlayacak. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl kurtuldum? Şimdi onun aksı bitene kadar ben onu oyalayacağım. Zaten alan daralacak. Ben de onu nam nam yapacağım. Galiba arkadaşım beni izliyor. Ee, kaç saniye olmuş? Lan. Lan saniye bakayım diyor. La üç kırk ya. Arkım galiba. Yok o değilmiş. Zaten ben tek hesapına girmiş girecektim arkadaşlar. Çift mi girelim, tek mi girelim? Tek girelim arkadaşlar. Bakalım, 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 bakalım. Lupu lupu. Ben seni alırım bu arada. Uy, aks boşa gitti ama. Belki aks boşa gitmedi. Oyun beni atmazsa güzel olur. Burada sanki adam görmüştüm ya. Onun. Sen beni alacağını mı düşünüyorsun kardeş? Tramboline zıplayak. Lan!
C E O of Brawl Stars.
Yupi. Gelsene buraya. Sen gelsene. Ben onu almayacağım. Eh. Sen bana attın ha? Biraz fake gördünüz. Bakın ben bu sekiz bit. Lan siz ortak mı oldunuz? Siz bekleyin. Benim ultimi bekleyin. Zaten bu otuz saniye on salise sürecek. Videoda mıyız? Evet. Beleşik. Beleşik tane. İnşallah kimse basmamıştır. Oh, İnşallah içeride de. Allah'ım inşallah içeride ultili şeyli yoktur. Amin. Sen sandın ben senin üzerine mi atlayacağım? Tabii efendim. La la lom la la lom. sekiz bit sekiz bit küçük sekiz bit. Ah. Gözü kapalı çıktı. Neyse. on kupamızı alalım. Oha dört bin iki yüz yirmi iki. Ben bunu S S almayayım bari. Hmm, arkadaşlar kostümleri tanıtayım. Onu göre Bu kostüm var. Bundan iki tane kostüm var. Panda mesela. Abi süper ender kostüm. Ben anlamıyorum. Bu bu bu. Bunda kalsın. Bunda yok. Bunda var. Mor. Buna da efsanevi yazıp çıkmıştı. O da El Rudo Promo.
Rudolph Dragon demişim ya ben. Bunda iki tane vardı ya galiba. Evet, bir bu bir bu. Ben bunu alacağım. Alayım mı? Yok ya. Gereksiz bir kostüm. Bunda yok, bunda yok, bunda yok. Bunda yok, bunda var. Bunu da hep unutuyorum. Bunun beleş e, rozet veriyorlar. Bunu alırsanız bu zaten bin mücevherli kostüm. Bunu alırsanız bunu bedava veriyorlar. Güzel, böyle kalsın. Penny'de de bu kostüm var. Carl'da yok. Bunda var. Bunda iki tane var. Lan! Hı. Bunda Akıncı böyle bu var. Onu işte kullanıyorum. Ne oluyor ya? Zaten geri kalan da yok. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Siz bana e, yorumlarda bana görevler verin, tamam mı arkadaşlar? Videoyu kapatıyorum. Bay bay.